Efendim Kayhan.
Bugün mevlüt varmış.
Evet.
Alışverişe çıktım da elim kolum dolu geleceğim ha. Ya gidelim de şu bizim kim olduğumuzu Yunanlara bir gösterelim.
Kimmişiz ki biz?
Korkmazgiller. <laughs> Allah Allah.
Kayhan saçmalama Allah aşkına.
Ya kızım ben artık zenginim zengin. Anladın mı bak? Karımın parmağına tek taş bile taktım ya.
Ne yapayım? Beni ne ilgilendirir?
Ya sen de bir yan Doğan'ın annesi olarak yapılması gerekeni yap. Anladın mı? Bunların karşısında ezilip üzülmeye gerek yok yani. Anladın? Bak hatta bir şey söyleyeyim. Ömer bile benim zengin olduğumu <laughs> duyunca ya böyle yanaşmaya başladı.
Ne?
Dün bizdeydi, senin haberin yok mu?
Evet biliyorum Kayhan. Metehan'ı görmek için geldi.
Metehan bahane, Kayhan'la tavla oynamak şahane.
Anlamadım o ne demek?
Ömer çok değişmiş ha biliyor musun? Vallahi ilk insan modundan çıktı, böyle konuşmaya başladı. Ya böyle var ya anlatsam inanamazsın. Espriler havada gırla. Böyle bir şey yok ya. Hatta videolu da beni yendi şanslı herif.
Siz Ömer'le tavla mı oynadınız?
Ya onu diyorum işte Kıvılcım. Vallahi bunları söyleyeceğim hiç aklıma gelmezdi ama bayağı eğlendik ha.
Ne diyeyim Kayhan? Hayırlısı olsun.